Marmara'yı etkileyecek, özellikle İstanbul'u etkileyecek deprem her geçen gün yaklaşıyor. 2 gün önce deprem bölgesinde yoğun bir çalışma yaptıktan sonra bugün Büyükçekmece'deyim. Bu hafta içerisinde 13 blok yaklaşık 100 daireyi yıkacağız. Arkamızda olduğu gibi dışarıdan bakarsanız çok yeni harika binalar, daireler ama içerisini betonunu, demirini incelediğiniz zaman depremde ayakta kalması mümkün değil. Biz Büyükçekmece Belediyesi olarak 2002 yılından bu yana yani 1999 depreminden sonra kentsel dönüşüm olgusunu içine sindirmiş, kentsel dönüşümün ne olduğunu çok iyi kavrayan bir ilçe belediyesiyiz ve Türkiye'de örnek olarak da bu inadımızı ısrarla devam ettiriyoruz. Davamız Büyükçekmece ilçesinde vuku bulacak bir depremde hiç kimsenin burnunun kanamadan bu depremi sıyrıklarla atlatmak. Ben yılların belediyecisiyim. Deprem 2030'lu yılların başlarına geleceğini bilim insanları söylüyor. Dolayısıyla koşar adım gitmek zorundayız. Bugün bu hafta 100 daireyi yıkarken arkasından diğer yıkacağımız blokların hazırlığı yapılıyor.